Merhaba sevgili dostlar. Yine BirFatura Yazılım Teknolojileri A Ş firmasının e-ticaretle uğraşan KOBİ'lere sunmuş olduğu muhasebe pratik videolarına hoş geldiniz. Tabii ki ben BirFatura'nın mali müşaviri Gizem Kesilmiş. Bugünkü videomuzda size limited şirket hakkında bilgi vereceğim. Limited şirketi nasıl kurarız, nasıl ilerleriz, ne şartlarda kurmamız daha doğru olur, nacizane tavsiyelerde bulunacağım. Limited şirket için gerekli olan e, prosedürlerden biraz bahsedelim. Limited şirket eğer kuracaksak sevgili dostlar, yıllık net karımız kırk bin T L ve üzeri olacaksa kuralım. Hatırlarsanız şahıs şirketlerinde anlattığımız üzere ne diyorduk? Yıllık net karımız otuz bin T L'ye kadarsa şahıs şirketi kurmamız gayet normal ve olası bir durumdu. Eğer otuz binden fazla olacaksak, kırk bin ve üzeri olacaksak tabii ki ne yapalım? Limited şirket kuralım. Limit, limited şirketin buradaki en büyük avantajı ne olur peki bize? kırk bin ve üzeri net karımız olursa sabit bir vergi oranıyla vergilendiririz. Yani bu neydi? Dönüyoruz tekrardan arkaya. Şahıs şirketlerine baktığımızda şahıs şirketleri gelir vergisi mükellefleridir. Yani gelir vergisi tarifemize dilimlidir. Siz kazanç elde ettikçe dilimin farklı basamaklarına çıkar ve vergi oranınız artmaya başlar. Ama limited şirket gibi şirketlerde kurumlar vergisi mükellefi olursunuz. Ve kurumlar vergisinin oranı şu anda yüzde yirmi beşe çıkmış durumdadır. Tek ve sabit oranlı bir vergiyle vergilendirilirsiniz. Böylelikle bir avantajımız oluyor demek ki şahıs şirketiyle kıyasladığımız zaman. Adım adım limited şirketi nasıl kuracağız? Tabii ki yine burada sevgili meslektaşlarıma sevgilerimi ve saygılarımı gönderiyorum. Sevgili dostlar, limited şirketi tek başınıza kuramazsınız. Yani birinden destek almanız gerekir. Bir mali müşavir, bir müşavirlik danışmanlık şirketi olabilir, şahsi bir mali müşavir olabilir. Kaliteli birinden destek alırsanız sizin için daha kolay olur. Çünkü teşviklerinizi anlatır, KOSGEB'den nasıl teşvik alacağız, İşkur'dan nasıl teşvik alacağız. Limited şirketin kurulum aşamaları sıkıntılı olmaz, daha basit olur. Çünkü şahıs şirketlerine göre biraz daha aşamaları var bunun. Bundan kaynaklı da daha bilen bir kişiyle, daha prosedürü iyi bilen bir kişiyle ilerlemek tabii ki avantajınız olacaktır. Hem maddi hem manevi açıdan diyebiliriz. Geldik gerekli belgelere. Gerekli belgelere baktığımız zaman tabii ki ortaklarımız olacak ve unutmuyoruz. Limited şirkette sermaye şartı vardır. Ne demiştik şahıs şirketlerinde? Herhangi bir sermaye şartımız yoktu. Limited şirkette en az on bin lira tarzında bir minimum bir sermayeye ihtiyacımız vardır. Devam edelim. Kaç ortaklı kuracaksınız? Limited şirketin ortaklarının tabii ki fotoğrafları gerekecek, ikametgahı gerekecek. Döndük tekrar şahıs şirketlerine. Şahıs şirketlerinde şahısların imza beyanı olurdu. Ama limited şirkette ortakların imza sirküsü olur. Gidiyoruz noterden imza sirküsü çıkartacağız. Tabii ki şirketimizin merkez adresi olması gerekiyor. Kira kontratı, mülkse mülk olduğunu belgelememiz gerekiyor. Gibi gibi şeylerimiz var. Benim ünvanım. Ancak ben Ne yapacağım? Şirketimin adı ne? Baktığım zaman bunu bir koymam gerekiyor değil mi? Bunun için benim size tavsiyem öncelikle şirket ünvanınızı, yani şirket adınızı belirlerken ticaret odalarında başka sizin gibi aynı ismi koyan şirketler var mı yok mu bunu bir ne yapmanız lazım? Bir gözlemlemeniz gerekiyor, bir sordurabilirsiniz. Eğer yoksa kendi koyduğunuz, kendi aklınızdaki şirket adını orada rezerve yaptırabiliyorsunuz. Tabii belli bir süre içerisinde hemen ne yapmanız lazım? Şirketinizi kurmanız gerekiyor. Öyle rezerve yaptırdım iki ay, üç ay, beş ay beklesin ben bir şekilde kurarım gibi bir şey yok burada. Hemen rezerve yapıyoruz ve akabinde limited şirketimizi kurmamız gerekiyor diyebilirim. Ortakların eğer birden fazla ortağı varsa, birden fazla kişi limited şirket kuruyorsa, isimleri, soy isimleri dedik, ikametgahları, ortakların payları işte yüzde kırka altmış, elliye elli, doksana on gibi şirket ortaklarının paylarının ne yapması gerekiyor? Olması gerekiyor diyoruz. Temsilci, limited şirketlerde sevgili dostlar temsilci olur. Şirketin temsilcisi yani müdürü. Bu ortaklardan biri de olabilir. Veyahut dışarıdan herhangi bir müdür de ne yapabilirsiniz? Atayabilirsiniz. Onu müdür olarak şirketin başına getirebiliyorsunuz. Tekrardan bakıyoruz. Şirketimizin ticaret anlamında bulunduğu ana yer, yani şirketin ana sözleşmesini yazmamız gerekiyor. Yine burada ana sözleşme yazılırken mali müşavirden destek alacağız demiştim ya. Onlar zaten ana sözleşme yazmayı çok iyi bildikleri için ticaret odalarının kabul edebileceği bir şekilde ondan yardım alırsınız ama şirketimizin ana yerinin muhakkak olması gerekiyor. Müdürlerin adı, ortakların adı, soyadı, ortaklık payları sözleşmede olmazsa olmaz kriterlerimiz içerisinde midir? Evet diyoruz. Bunları hazırladık. Sözleşmemiz tamam, bütün evraklarımız tamam, imza sürküsü, fotoğraflar vesaire vesaire. Şimdiye kadar anlattıklarımın hepsini ne yaptık? Hazırladık ve bunlar cepte mi? Evet. Haydi koptuk gittik ticaret odasına diyemiyoruz. Yeni sistem gereği Mersis'ten ne yapacağız? Randevumuzu alacağız. Mersis'e sözleşmemizi yüklememiz gerekiyor. Yaptığımız sözleşmeyi, hazırladığımız sözleşmeyi Mersis'e yüklüyoruz. Mersis bize bir tane potansiyel vergi numarası verecek. Diyeceksiniz ki sevgili dostlar, potansiyel vergi numarası ne demek? Şimdi herkesin bir vergi numarası var, doğru mu? Evet. Potansiyel vergi numarası aslında şu demek. Ben bu şirketi açacağım, sözleşmemi yükledim ve ticaret odası bana bir vergi numarası veriyor. Ama daha vergi dairesine gitmedim. Hiçbir şeyim onaylanmadı. Diyor ki her şeyin onaylanırsa sen diyor bu vergi numarasını almaya hak kazanıyorsun. İleride senin esas vergi numaran bu olacak. O yüzden biz buna potansiyel vergi numarası diyoruz. Potansiyel vergi numarasını Mersis'ten alıyorsunuz sözleşmenizi yükledikten sonra randevularınızı alıyorsunuz ve ticaret odasının istemiş olduğu, saymış olduğumuz evraklarla beraber Mersis'e gidiyorsunuz. Şirketinizi ne yapmış oluyorsunuz? Ticaret odası kanadında artık açmış mı oluyorsunuz? Evet. Burada önemli bir şeyin altını çizmek istiyorum. Eskiden konulacak olan sermayenin yüzde yirmi beşi, yani on bin lira koyduk diyelim.
Minimum sermaye ile şirketimizi açtık. yüzde yirmi beşi yani iki bin beş yüz lira herhangi bir bankaya veya ticaret odasının önermiş olduğu bir bankaya yatırılıyordu ve bloke ediliyordu. Ve bloke yazısı alınıp Mersin'e ticaret odalarına götürülüyordu. Artık bu kalmadı. Limited şirket kurarken herhangi bir şekilde sermayenin herhangi bir oranı yüzde yirmi beşi vesairesini ne yapmıyoruz dostlar? Bloke ettirmiyoruz. Direkt sermayemizi yatırabiliriz veya sermaye taahhütünde bulunabiliriz. Bloke yaptırmadan şirketimizi kurabiliyoruz. Geldik. Belgelerin tam tamamlanması ve ticaret siciliyle iletilmesi. Dedik ya Mersin'de yükledik vesaire vesaire gittik ticaret odasına. Belgelerimiz, hazırlamış olduğumuz belgelerin tamamını, Mersin'e yüklediğimiz belgelerin tamamını elden mi teslim etmemiz gerekiyor? Tabii randevu alarak. Yani öyle ben geldim ticaret odası. Hadi bakalım ben şirket açacağım. Buyur belgelerim diyemiyoruz çünkü orası çok kalabalıktır ve randevusuz zaten almaz. Hele günümüzde pandemiden kaynaklı kimse randevusuz almıyor diyebiliriz. Çıktılarımızı alacağız, gerekli belgelerimizi alacağız. Kurucu ortak bilgileri, bilgi formlarını alacağız. Akabinde nereye gideceğiz? Tabii ki yine bir vergi dairesi gözüküyor bize. Vergi dairesine doğru gidecek miyiz? Evet. Şimdi diyeceksiniz ki biz ticaret odasını açtırmadık mı bu şirket? Bitmedi. Hani potansiyel vergi numarası verdi bana. Daha ben vergi dairesine gitmeden önce nasıl bunu kesinleştireceğim? Tamam, bütün evraklarım tamam ama vergi dairesine gidip işe başlama bildirmeyecek miyim? Ben işimi yapacağım yerde artık işleme başlamayayım mı? Ne yapacağız? İşe başlama bildireceğiz, vergi dairesine bildireceğiz. Oradan vergi levhamız çıkacak, çeşitli şifreler alacağız. Benden size ta- tavsiye, e-tebligat şifresi alın. E-tebligat şifresi alırsanız tebligatlarınız size ne alacak? Mail olarak gelecek, interaktif internet vergi dairelerine vesaire gelir. Oradan görebilirsiniz. Yani elle tebligat artık biraz e, ne yaptık? E, geçti diyebiliriz. Hem de doğayı korumak adına e, kağıt ortamında bir tebligat ne yapmıyoruz? Almıyoruz diyebiliriz. Böylelikle daha pratik oluyor. Hemen elinize ulaşıyor bir tane. Elle tebligatlarda biraz sıkıntı olabiliyor. Ulaşamayabiliyor. Kur, kurye bizi bulamayabilir. Sonra e ben şimdi verdim vergi dairesine bütün belgelerimi. Açtım dükkanı. E, ne olacak? Öyle haydi başladık devam ediyoruz demiyoruz tabii ki. Vergi yoklama memuru var. Vergi yoklama memuru gelir. Tabii burada hatırlarsanız bir önceki çektiğimiz videoda bir N A C E kodu anlattım size. N A C E kodumuz da çok önemli. Sözleşmemize de bunlar olması gerekiyor ki vergi yoklama memuru da buna bakacak. Hani biz sözleşmemizi ticaret odasına yükledik, vergi dairesine verdik. Onun da önüne zaten tabletlerle geliyorlar. Orada her şey var mı? Var. Vergi yoklama memuru gelir. Sizi yerinizde ziyaret eder. Yani şirketin ana adresine gelir. Ortakları orada görmek ister. Der ki siz ne iş yapıyorsunuz? Orada görüyor aslında N A C E kodunuzu. Tehlike seviyenizi görüyor, ne işle uğraştığınızı görüyor. E, ticaretle uğraştığımız zaten belli. Ne demiştik? Perakende, internet, T V, radyo üzerinden satışlar demiştik değil mi? Bizim ticaret kodumuz geçen videomuzda anlattığımız üzere.
Ne yaptık? Bunları görüyor ama sizden teyit alacak. Ya ben yokum, benim elemanlardan biri baksın, asla kabul etmezler. Çünkü bu açılıştır. Açılışta ortakları veya ortağı, şirket müdürünü muhakkak orada görmek isteyecekler. Çünkü soruları vardır. Mali müşavirinizi soracaktır. Mali müşavirle sözleşme yaptınız mı diye soracaktır. Sözleşme numaranızı sorar, onun telefonunu sorar vesaire vesaire. Yani siz orada hazır ve nazır bekleyeceksiniz. Ha, endişelenmeyin. Vergi yoklama memurları zaten gelmeden birkaç gün önce sizi ararlar. Geleceğiz, şu saatte oradayım. Bu randevuleşme gibi değil, ben müsait değilim, gelmeyin falan filan diye olmuyor tabii ki. Şu saatte, şu gün, şu tarihte orada olacağım diye size briefing, bir bildirim mi veriyorlar? Evet, siz de orada olacaksınız. İş yerinize bakacaklar mı, tabelanız var mı vesaire, işte mobilyalarınız var mı? Çünkü siz artık açılış bildirdiniz vergi dairesine, ben işlemime başladım diyebiliyorsunuz. Bunları mı kontrole geliyorlar aslında? Evet diyebiliriz. E tabi yazar kasa kullanmak istiyorsanız ki e-ticaretle uğraşıyoruz, biz yazar kasa kullanmıyoruz e-ticaretle uğraşanlar. Ama e-ticaretle uğraşmayan e, sevgili dostlar varsa ve beni izliyorlarsa yazar kasa almamız lazım. Tabi bunları bildirmemiz gerekiyor. Aynı şekilde vergi yoklama memuru buna da bakacaktır diyebiliyoruz. Geldik, devam ediyoruz. Ticaret odasında ne yaptık? Artık üye miyiz? Evet, aidatlar var, sakın unutmayın. Vergi dairesinde açılışımızı yaptık mı? Onu da yaptık. Noter tasdikli mi her şeyimiz? Unutmayın, ortakların kimlik fotokopisi, sözleşme, kararlar vesaire hepsi noter tasdikli mi olmak zorunda? Noter bizim işlemimizi tasdik eder. Onaylamazlar yoksa ticaret odası veya vergi dairesinde. Derler ki noter tasdiğin nerede? Hani imza sürküsü falan da alıyorduk ya noterden. Onları ne yapmaları lazım? Bakmaları gerekiyor dedik. E bu kadarla kaldı mı? Yetmedi. Daha devam. Açtık dükkanı biz. Devam ediyoruz. İşimize devam ettik. Her şeyi atlattık. Vergi dairesinden memur geldi. Ticaret odasını açtık vesaire vesaire. E belediye? Ruhsatım olmayacak mı benim? İşlem yapmıyor muyum ben? Eğer evde home office vesaire çalışmıyorsanız ve bir iş yeri açtıysanız e, belediyeden ruhsat almayayım mı? Ruhsatımı alayım değil mi? Ruhsatımı alayım çünkü biz belediyeye ne ödüyoruz? Çevre ve temizlik vergisi. Bunları almayalım mı? Bunları yapmayalım mı? Bunları da yapacak mıyız? Belediye, ama belediye işlemi kolaydır. İşte götürüyorsunuz evraklarınızı, ruhsatınızı veriyorlar, bildiriyorsunuz. Onlar da zaten hemen çıkartıyorlar. Hemencik sizden vergi almaya başlıyorlar mı? Evet. Ne götüreceğiz peki? Vergi levhamı götürmem yeterli. Ticaret sicil gazeteme götürmem yeterli. Çünkü ticaret odasına başvurduktan sonra biz e, gazetede ilan veriyoruz. İşte şu gün şu tarihte şu yerde şu ortaklığı, şu ortakların payları şu şekilde diye ne açılmış oluyor orada? Bir şirket açılmış oluyor ve gazetede yayımlanıyor. Bunu alıyoruz, götürüyoruz. Aslını götürün. Yanınıza fotokopisi de olsun. Belki hani aslına bakıp fotokopisini alabiliyorlar zaten diyoruz. E, kira ise kira kontratı. Çünkü hani dükkanımızı açtık, iş yerimiz var vesaire vesaire. Bunlar da bakıyorlar mı? Bakıyorlar dedik. E, ticari faaliyetimin amacını zaten belirledim. Biz e-ticaretçiyiz. Başka amacınız varsa, başka ne kodu aldıysanız bunlara bakıyorlar dedik.
Şimdilik ne yaptık? Limited şirketin kurulumu bu kadar. E şimdi geldik fasulyenin faydalarına. Yani paraya. Bana maliyeti ne olacak? E arkadaşlar zaten bir kişiysek ona göre, iki kişi ortaksak ona göre bu noter masrafları, imza sürgüsü gibi şeyler değişebiliyor mu? Değişiyor. Ama ticaret odası masrafları değişmez. Baktığımız zaman. Üç aşağı beş yukarı aynıdır. Hani illerden illere değişebilir. Biz Ankara'dayız. Ankara iline göre söyleyebilirim, İstanbul iline göre söyleyebilirim ama ben hani çok böyle net net rakamlar vermeyeceğim size. Çünkü ilden ile değişiyor. Bizi Türkiye'nin her yerinde bizi izliyorlar. Ticaret odasına gittiğinizde ne yapıyorsun? üç aşağı beş yukarı aslında cebinizde iki bin iki bin beş yüz tarzında noter, bütün masraflar dahil söylüyorum bu arada. Paranız olsun mu? Hani fazla olsun eksik olmasın derim ben her zaman. Fazla paranız olsun. Zaten artarsa sizin paranız tekrardan. Ama orada böyle ya benim yanımda beş yüz var, yedi yüz liraymış, beş yüz olmaz mı diye bir pazarlık yapamıyorsunuz biliyorsunuz. Nettir oranın rakamları diyebiliriz. Bakalım neymiş üç aşağı beş yukarı ben size söyleyeyim. Zaten bir kişi kuruluyorsak e, muhakkak ben size ne dedim? En az on bin T L bir neyimiz olması gerekiyor? Sermayemiz olması lazım. O bir kenarda mı? Daha fazla koymak sizin elinizde. Tek kişiyseniz. İki kişi buluruz. on bin o koyar, on bin ben koyarım. yirmi bin lira sermaye yapabilirim. Bloke yoktu. Bunu da hatırlayalım. İşte kira tutarı, kira kontratı. E, kira kontratının biliyorsunuz damga vergisi vardı. Bunu vergi dairesinde ödersiniz. üç aşağı beş yukarı zaten damga vergilerini yazdığınız zaman çıkıyor. Şirketin faaliyeti, top, buna, toptan gıda mı, işte perakende, biz perakendeciyiz, internet üzerinden satıyoruz. Burada işte gene ne oluyor? Nace kodu çok önem arz ediyor. Yani Nace kodunu doğru seçtiğiniz müddetçe başınız ağrımaz. Yoksa başınız her yerden ağrıyabilir. Noter masrafları var. Tek kişiysek ona göre imza sürküsü alıyorsun. İşte yüz elli lira gibi, yüz elli maksimum tutabilir. Ondan sonra mali müşavire vekalet vermeniz lazım şirket kuruluşu için. Mali müşavir, muhasebeci vekaleti. Ona da ne diyelim, yüz elli iki yüz arası diyebiliriz. Hani değişebilir diyorum tekrardan. Sakın hani bu illa bu kadar para olacak, Gizem Hanım bunların hepsini toplayalım. İşte bu kadar dedi demeyin. Fazla alın, eksik almayın. İlden ile değişebilir. Emin olabilirsiniz. Ticaret odası masrafları bin yüz bin iki yüz civarı tutabilir. Ne gerekiyor? Bu da ticaret odasına kayıt yaptırıyorduk ya, bütün belgelerimizi götürüyorduk. Rekabet kurumuna vesaire. Faaliyet belgesi alıyoruz. Akabinde bu arada ticaret odasına kaydı yaptırdık ya, hemen çıkarken bir faaliyet belgenizi alsın, bir, alın bir dursun. O senin artık faaliyet belgen. O önemli. Çünkü her yerden onu isteyecekler. Ya ortağın imza sürküsünü, ya müdürün imza sürküsünü, işte başkanın imza sürküsünü isteyecekler. Bir de faaliyet belgesi isterler. İşte bankaya falan da hesap açtırmanız gerekirse bunlar önem arz ediyor mu? Evet. E, vergi dairesi dedik zaten damga vergisi var. Orada da kira kontratı, eğer kirada kiracıysanız mecbur damga vergisi ödüyorsunuz. Ha, mülk sahibiyseniz gerek yok buna. Herhangi bir şey, zaten tapuyu gösterin yeter diyebiliriz.
İşte limited şirket kurulum ücretleri vesaire dediğimizde aslında ne yaptık? üç aşağı beş yukarı iki bin iki bin beş yüz civarı. Ticaret odasına masraf, hizmet ücreti, hani mali müşavirinize ücret veriyorsunuz ya, bir de o var. Ben onu herkes farklı alabilir, o yüzden herhangi bir ücret söylemiyorum burada. Sevgili meslektaşlarıma da tekrar selam olsun. Herkes farklı alabiliyor. Yaptığı işleme göre, kurduğu şirkete göre, ile ilçeye göre değişiklik gösterebilir. Noter masraflarınızı unutmayın. Kuruluş vergi dairesi masraflarını unutmayın. iki bin beş yüz lira cebinizde olsun diyebiliriz. Geldik hemen bir özet geçelim. Nedir ne değildir, artık limited şirketi kurduk. Hani bizim aklımıza takılan neler olabilir? Küçük bir özet geçeyim size videoyu bitirmeden önce. Ne yapıyorduk? Limited şirket kurmak için en aşağı on bin lira sermayemiz olması lazım. Ama cepte ben kırk bin lira net kar elde ederim derseniz limited şirket kurun. Yok ya ben işte ilk başta e-ticaretle uğraşacağım. E-ticaretle uğraşırken hani o kadar elde eder miyim, etmez miyim? Ben böyle minnoş bir şirket mi kursam acaba diyorsanız şahıs şirketi kurun. Zaten şahsı limitede çevirmek kolay. Yani. Ama limited direkt kurarsanız kırk bin elde edemezseniz hani yüzde on beş gelir vergisi ödemek varken yüzde yirmi beş kurumlar vergisi ödersiniz. Yani ne yapacağız? Takkeye önümüze koyacağız, iyice düşüneceğiz. İhtiyatlı davranacağız. Böyle ben kırk bin elde ederim, elli bin, yüz bin. Bırakın yavaş yavaş artsın. Yavaş yavaş şirket şeyinizi değiştirin. Yani benim şahsi tavsiyem tabii ki bu sizlere. E sonra ne yaptık? on bin dedik en aşağı. Birden fazla ortağı olabilir, bir kişi de olabilir. Ortakların imza sürküsü olacak. Şahıs şirketlerine imza beyanıdır. Limited şirkette imza sürküsüdür. Muhakkak limited şirketin bir müdürü olur. Bakın şahıs şirketlerinde müdüre gerek yoktu. Şahsın kendisiydi zaten. Burada muhakkak bir müdür olacak mı? Olacak, atayacaksınız. Kendiniz de olabilirsiniz ortak olarak. Başka birini de getirebilirsiniz. Ticaret odasından açacağız. Ne yaptık? Potansiyel vergi numaramızı aldık. Oradaki evrakları topladık. Vergi dairesine gittik. Vergi dairesinde açılışımızı yaptık. Potansiyel vergi numarası ne oldu? Artık hakiki vergi numarasına dönüştü. Sonra ne yaptık? Geldik, vergi yoklama memurunu bekledik. Oturduk, geldi, tanıştık, ettik, kahvemizi, çayımızı içtik, bizi kontrol etti. Gitti, belediyeye gittik. Hemen temizlik vergisi, ruhsat vesaire o işlemleri hallettik. Artık işlemimize zaten full başlamış durumdayız. Tabii ki dikkat edeceğiz. Burada biz fatura. Zaten ilk başta hani e-fatura, e-defter olmazsınız diye düşünüyorum. Fatura bastırmanız gerekiyor. Hani e-defter olmanıza gerek yok. E-fatura olabilir, e-arşiv olabilirsiniz. Benden size tavsiye, biliyorsunuz hani kanun diyor ya beş bin ve üzeri satışlarınızda muhakkak e-arşiv keseceksiniz. Ha, e-ticaretle uğraşıyorsanız beş bin ve altına da e-arşiv kesin. Ne olacak ki? Taş atıp kolunuz yorulmuyor sonuçta. En azından sisteminiz de olsun. Dursun, saklayın. Yani. Tamam, kağıt fatura kolay oluyor Gizem Hanım. Yazıyorsunuz ama elle yazıyorsunuz. İşleriniz artınca ne olacak? Her faturayı günde atıyorum. İlk başta on tane satış yapıyordunuz e-ticarette. Kolay, elle kesilir. Ama yüz oldu, iki yüz oldu, bin oldu, inşallah daha da fazla olur. Nasıl olacak bu? Otomatik tık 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 kesin.
Değil mi? Daha kolay olacak. Basacaksın bir tuşa, keseceksin. Bu da benden size ufak bir nedir tavsiye, bir öneri diyebilirim. Ha ben kağıt faturada ısrarcıyım diyorsanız matbaalara kağıt fatura bastıracaksınız. Aman dikkat. Hadi ben şurada bir tane matbaa gördüm, gireyim bana fatura bastırsın, bastırsın diyemezsiniz. Mümkün değil. Maliye Bakanlığı'nın anlaşma yapan, Maliye Bakanlığı'nda tescilli olan matbaalarda fatura bastırabilirsiniz. Başka yerde fatura bastırırsanız sahte fatura işlemi görürsünüz. Bu da zaten kaçakçılığa girer. Yani değişik şeyleri var. Onlar da başka videolarda cezaları anlatacağım. Tek tek anlatırım ama kaçakçılık, sahte fatura çok tehlikelidir. Her şeyinizden olursunuz. O yüzden matbaaya girdiğinizde de deyin ki bana maliye ile anlaştığın bir evran var mı? Maliye ile anlaştın mı? Ben fatura bastıracağım. Var mı senin öyle bir anlaşman diye muhakkak sorun. İşinizi tedbirli yapın ki sonra başınız ağrımasın diyoruz. Evet, bugünlük benden bu kadar sevgili dostlar. Size bugün ne anlattık? Limited şirketi nasıl kuruyoruz? E-ticaretle uğraşırken neler dikkat etmemiz gerekiyor? Limited şirketi maliyet kısımları, işte ön aşamaları, ne yapalım, ne edelim? Bunları mı kısa, kısaca size anlatmaya çalıştım. Evet. Başka bir videoda daha görüşmek dileğiyle. Bir başka bir videoda muhakkak zaten A Ş'yi anlatacağım. A Ş'lerde üç aşağı beş yukarı limitedlere benzer ufak farklılıkları vardır. Kıyaslayarak anlatırız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın sevgili dostlar.